Zaten bir kategorimizde iki ekibimiz var. Onda da birinci ve ikinciyi söyleyeceğiz. Şimdi ilk olarak Minikler Geleneksel Düzenlemesiz Dalda Ahem Gençlik Spor Kulübü'nü izledik. Seymen'le. Puanını açıklıyorum. Açıklayayım mı? Heyecanlı mıyız? seksen altı nokta kırk puan. Minikler Geleneksel Düzenlemeli Dalda yine tek ekibimiz yarıştı. Yeni Mahalle Ankara Dans Akademisi Spor Okulu Van yöresiyle. Nerede ekibimiz? Burada. Hazır mıyız? Hayır mı? seksen dört nokta kırk puan. Yıldızlar Geleneksel Düzenlemesiz Dalda iki ekibimiz katılmıştı biliyorsunuz. Ankara ve Ankara Desen Gençlik Spor Kulübü. Ankara'nın puanını açıklıyorum. Bunu biraz beklerim. İki ekip ya. Nasıl seyircinin heyecanı nasıl bir görebilir miyiz? Harikasınız. Ankara Gençlik Spor Kulübü puanı seksen dört nokta kırk puan. İkinci yarışan ekibimiz Ankara Desen Gençlik Spor Kulübü puanı seksen yedi nokta yirmi puan. Yıldızlar Geleneksel Düzenlemeli Dal'da yine tek ekibimiz vardı. Yeni Mahalle Belediyesi Tubil Gençlik Spor Kulübü Gaziantep yöresiyle yarıştı ve puanı seksen beş tam puan. Şimdi Minikler Geleneksel Düzenlemesiz Dal'da ödül törenimize başlıyoruz efendim. Birincilik ödülünü vermek üzere.